Ben biraz yalnız kalayım.
Evladım, ben senin babanım. Ne olur yapma. Ne olur bir tane.
Üzülme.
Kahroluyor. Beni bırakıp gitmeyeceksin.
Sen beni hiç bırakmadın. Ben de seni bırakmam. Bende çok soru var. Nefes alamıyorum.
Hoş geldiniz.
Tırtıl, ayarladın benim odayı şöyle deniz görsün.
Ayarladım, ayarladım, ben ayarladım. Soğuk vardı, klimaları açtım, akşama kırılır.
Kırılır kırılır.
Hadi o zaman şunları halledelim de.
Ha yalnız keman kalmasın orada.
Merak etme.
Sana da zahmet oldu.
Yok böyle zahmeti. İşler koyuverdim odaya da sen yine bakarsın keyfine göre.
Şu işleri halledelim de seninle pizzacıda buluşalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bankaya mı gideceğiz, banka mı soyacağız bilmiyorum artık abi.
Ya Ateş bu tavuk köftesi de şey oldu ya.
Dur, inat ettim ben. Hamburger işine de inat ettim. Yapacağım, becereceğim ben, merak etme. Ama önce Aslı'yı bulacağım.
O koma mı?
Ne olacaktı?
Of lan of.
Banka müdürünü bulmak lazım. Onların hesabını sormak lazım kelebek.
İzne çıkmış diyorlar. Ne kadar kaçacaksa.
Oğlum asıl tepelerden uğraşan biri var dedi sizinle dedi. Onu bulmak lazım.
E bir de babamda hard disk var. Onunla ne yapacağını bilmiyoruz ki. Ya burası da giderse?
Alacağım ben babamdan hard diski.
Hayır, ben gidip konuşacağım babamla.
Saçmalama Su.
Ben isteyeceğim, o da verecek.
Sen rüya görüyorsun ha.
Ateş haklı.
Ben size sormuyorum, size söylüyorum. Gidip alacağım babamdan.
Bırak ben halledeyim.
Oğlum gidecek şimdi babamın peşinden manyak manyak lan.
Tamam bak sen sinirlisin şimdi. Bana bırak ben halledeceğim tamam.
İyi tamam. Şu eşyaları halledeyim de oradan da Aslı'nın yanına geçeceğim ben de.
Tamam.
Baban da seni o kadından almış. Sen daha bebeğmişsin. Allah seni babana vermiş. Seçebiliyoruz mu kızım anamızı babamızı? He? Ne zaman nasıl doğacağımızı bize soruyorlar mı? Yok. Akıl sır ermiyor işte. Gel diyorlar geliyoruz, git diyorlar gidiyoruz yerine. Geçecek kızım.
Geçmeyecek abi. Nasıl geçsin ki?
Geçecek. Bak benim babam bir gitti denize, bir daha da dönmedi. Ne bileyim ben işte öldü dediler. Artık öldü mü ölmedi mi? Nasıl dayanıyorsan ona inanacağım. Kaç yaşına geldin? Sevdiğim var. Ha? Sevenim var. Artık bir şeye inanıvereceksin, tutunuvereceksin. Kızım başka yolu yok.
Neye abi?
Ya neyse ona işte. Bu dünyanın böyle kendi başına bir manası yoktur ha. Biz ne dersek o olur bu dünya. Aile olur. Sevgili olur. Ana olur, baba olur. Memleket olur. Biz ne dersek o olur.
Benim günahım neydi abi? Baksana başıma gelenlere.
Senin başına ne geldi ki? He? Senin başına bir şey gelmedi. Kim başına geldi biliyor musun? He? O küçük bebiş Aslıcığın başına geldi, başına gelmedi senin. O el kadar bebeğin günahı mı olur, şansı olur. Asım kaptan aldı seni, baban büyüttü, bu yaşlara kadar getirdi, bizim kızımız yaptı, bizim canımız aslımız yaptı.
Keşke söyleseydi bana.
Keşke. Zaman kızım. Zaman. Hı. Şimdi biraz kızacaksın, üzüleceksin. Sonra anlayacaksın, hak vereceksin. Geçip gidecek. Ah güzel kızım. Sakla gözyaşlarını. Harcama böyle. Hadi bakayım. Bak bana. Harcama. Ya ben ne diyorum bu kızı ben neden diyorum? İlk gördüğümden beri bu kadar seviyorum. Bak kız karşı Gostan köylüm çıktın. He, aynı köylüymüşüz.
Hadi gidelim gel.
Nereye?
Eşyaları almış çıkmışsın. Nereye diye düşünmedin mi?
Duramadım evde, aldım çıktım.
E tamam işte. Önce pizzacıya gidelim. Orada işlerimizi halledelim. Oradan otele geçeriz.
Ne yapacağım ben otelde?
Ben nereye sen oraya. Artık kaplumbağa oldun sen. Sırtında ateş evin var. Uykun geldiğinde sokacaksın kafayı içeri. Pat uyuyacaksın orada. Hadi gel.
Ayaklarımda güç yok.
Ben senin tekerleklerin olurum. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.